2022 üretim sezonumuza baktığımızda biliyorsunuz Samsun'da hem iç bölgelerimizde hem de sahilimizde ayrı bir üretim şeyimiz var, modelimiz var. Sahil kısmına baktığımızda biliyorsunuz fındıkta Türkiye'de ikinci sırada üretimimiz var. Dolayısıyla yaklaşık 116 bin tona, 112.500 ton gibi bir rekolte tahminimiz vardı ilk çotanak sayımında. Yalnız bunu hasat döneminde baktığımızda yoğun bir şekilde yaklaşık 116 bin tonu da geçtiğini arkadaşlarım müşahede ediyor. Son rekoltelerin son girişlerinde İVA girişlerimiz 116 bine geçkin bir şekilde giriş yapacağını biliyoruz. Çeltik üretiminde biliyorsunuz 2021 yılı içerisinde toplam 209 bin dekarda 153 bin ton bir üretimimiz vardı. Bu 2022 yılında yine 160 bin tona yaklaşacak. Öyle tahmin ediyoruz. Üretim tahminlerimiz o yönde ve hasat başladı. Gerçekten verilen fiyat da yine taban fiyatı baktığımızda 13, 12,5 ile 15 arasıydı. Bunlara birer lira daha, tonda biner lira daha. Dolayısıyla 13.500 ile 16.000 TL arasında baldo en yüksek fiyatta olacak. Özellikle buğday biliyorsunuz stratejik alanımız. Geçtiğimiz yılla aşağı yukarı 960-970 bin dekar civarı bir ekilişimiz oldu ama 381 bin ton rekolte beklentimiz vardı. 400 bin tonu aştı. Çok güzel bir verim oldu. Yine 2021 yılı içerisinde baktığımızda 53 bin ton olan yağlık ayçiçeğimiz 2022 yılında 58 bin tona kadar bir rekolte bekliyoruz. Yine 196 bin dekar alanda 200, 2000, 204 bin dekara kadar yükseldi. Yine brokoli, karnabahara baktığımızda dördüncü sırada, üçüncülük, dördüncü sırada yıllar itibariyle. Yine başta da söylediğimiz gibi üretim tahminimize baktığımızda 2022 yılı için yine 900 bin tona yakın. Yani geçtiğimiz 2021 yılı içerisinde 878 bin ton olan üretimimiz yine 900 bin tona doğru yaklaştı. Ürünü fındığı alıp çuvallarla dışarı satmaktan ziyade işte püresiydi, kremasıydı, fındık tozuydu, unuydu. Ekstra bir sanayi ürüne değiştirdiğimizde burada da inovasyonda, tarımsal inovasyonda girdiğimiz eğer çiftçimiz nezdinde daha fazla kazanç sağlayacak, hem de istihdama da katkı sağlayacak. Ben şöyle diyorum, genel bitkisel üretime baktığımızda 2021 sezonunda sadece bitkisel üretim değerimiz 7 milyar TL idi sadece hayvansalı katmadan tarımsal üretim içerisinde. Ama sadece fındık ve çeltikte baktığımda 8 milyar TL'yi buluyor ki dolayısıyla 2022 üretiminden dolayı bizim tarımsal üretim değerimiz 2023'te koymuş olduğumuz 20 milyar TL hedefimiz vardı. Bunu inşallah 2022 yılınca başaracağız.